Aynen.
Boss
Yanaşır tipo bir hayırdır kim o? Hızım fazla taşaklar basar bitti om. Buradan kaçış olmazsam tsunami so. Kazan gayri meşru görür Aliso. Her gün maraton paket olacağız. Sonu başı yok trip paradoks. Sigara elimde içer anason. Sonu başı yok sanki Chicharito. Basar para bingo yapar asıl çavo. Kasa kasa rato takar kolar oli şişelere ringo. Mermi gibi kadro derdi zizi banko. Keskin sokaklara etiket miyim? Düşünme lan seni rezil ettiğimi. Oyna siktir tek tek geleyim. Hani sen oynar sek seksen. Kardeşim sen hep rahat ol. Boyundan büyük işler döner burada tam kadro. Memurlar bizi fişler. Her gün kazandım banko. Altından tüm bu dişler. Ağzımda pis bir jargon, bir yeğenim emanet işler. Kardeşim sen hep rahat ol. Boyundan büyük işler döner burada tam kadro. Memurlar bizi fişler. Altından tüm bu dişler. Ağzımda pis bir jargon, bir yeğenim emanet dişler.
Boss und
Yadigarım benim de bu fırtınamla serine. Yerse delilleri elimde ama bizim keyif yerinde. Ondan emniyet verir bu sefer Oscar sana. Masadan pay yok lan hadi gazla. Saçın yana dasla küstüm Adidas bak. Köşe başı ciro bu da para basmak kolay. Adamın sokaklarına olay. Köşe başı bekler bizi konlar. Trafik halinde full kontak. Ahbabım burada baronlar. Göksel zero keskin Northside bu B S D resmi dostlar. Emir gelir baslan bizden düşer tüm horozlar. Kafamda her şey yalan ve gerçek. Önümde diz çök tabanca merçek. Sıramda serseriden duman çek. Elim kelepçe gözüm hedefte. Önümde ne şey senin peşinde. Ka kaçmak yok. Saklan bro bana taklan zor bana korkma son. Bu trafik için mahalle krizi hisseder piçi. Hisseden pay yok bu istenmek için. Yaşarım şerefim onurum için. Hisseden pay yok bu istenmek için. Yaşarım şerefim onurum için. Yaşa, öl, başa dön.
Lan ne yapabilir ya?
Lan Max ne yapabilir abi? Mermi atamayan laf yapıyor bilmiyorum.
Lan oğlum bunlar bak beni la beni zindan imandan çıkarıyor bunlar beni ya.
La hadi işinize Amına kodumun şizofreni. Üstüne sapıklık tur yapıp her an. İçimdeki şeytan karar verir. Keskin oldu harbiden başa bela. İstanbul hala da tripte her an. Lafımın inan acısı derinde. Ana bacı yapan karısını verir. Sikeyim piyasa sizinle oynamam bir ipte. Bu sözler sokaktan birikim. Boşa tehdit yapan ağzını sikeyim Rabbimden getirsin. O zaman dikemez hekimler deli. Bunlar hep telefon güzeli wow. Yarısı bonsai hastası dolu hep herkesin kasası wow. Seni bayar burada paparoz yarısı ya.
Anlatsam bile anlayamazsın. Samsun mafya bu, kaldıramazsın. Her şeyi siktire tantana kestan, silah değil balon patlatamazsın. Bomonti filtresiz Kadıköy piçi. Dostlarını satıp şerefine için. Bu sefer alnına red keys yazma. Götünüze imza bu psikoz geçir gidip de. İlla ki dis yapacaksın kaşar. Şahinler yüksekten uçar. Küçük yaşta sagodist değil, bulandım tonlarca suça. Sikimden aşağı. Kafayı yemişsin amcık metamfetamin içi. Bırak bu işleri, seni bozar lavuk, rap yapma, kapat o çeneni ailen için.
Hadi bak. Konuşkanı bozuk, ne oldu halin yok. Cephanemiz dolu mermi takıyor. Şarjörleri doldur cepler taşıyor. Beladayım sorma nerede yaşıyor. No say Samsun Mafya. Sen bize ne sataşıyorsun? Uzak kaldık bak ya. Görüşeceğiz hep araçıyor. Tüh sana korkak korkak. Abisi ondan korkak. Çetesi korkar ronkat. elli beş tersten tokat. Atmışlar bir deliyi enine, gerisinin sesi yok kekeme. Varsa yüreğin yap dediğini ya da benim sabrımı deneme. Anlatsam bile anlayamazsın çünkü görmedin kaldıramazsın. Tüm düşmanları kantara astım, daşşaklarım da ağır bastı. Var kırk bir kez maşallahımız, asal sınırları aşanlarız. Zindanlardan kaçanlarız. Yanacaksa yansın infazımız, intiharınızın adı Şafak
Oğlum abilerin
Biz
Operasyonu
gelsin,
gelsin la. Hadi daha
Şahmat.
abilerin gelsin.
yapacaksın la o zaman amına koydumun
Breaking Gang.
He?
ibneleri sizi. Geleceksin la.
No say.
Hey, bir anne daha üzmek istemiyoruz. Boy kilo muhabbeti de yapma. dokuz milim makaron mermisi, on sekiz milim ortalama altı nokta bir gram. Ayıktırayım dedim. Yapma kardeşim, yapma.
Siber dolandırıcılar gönderdikleri tuzak linklerle binlerce kişinin kredi kartı bilgilerini ele geçirdi.
Evet lan biziz. Farfetch'ten geçtim tek filiz. Kolay para var yok gönül işi. İstemem kart falan, severim peşin. Bir aylık tatili tek günde geçir. Vah bir çanta dolu para. Vah M N G kurye arar. Ya çıkamam telefona ya arama beni kapıya bırak. Yeah Gucci, Prada, Cartier. Kombinim üstümde al tahliye. Ve, ve, ver ifade adliye. Üç aylık maaşım bir güne denk. Var mı live, var mı live? İmkansız olamaz bizde de live. Yok yok. Al bir line, al bir line, aç A Haber izle canlı live.
Siber dolandırıcılar gönderdikleri tuzak linklerle binlerce kişinin kredi kartı bilgilerini ele geçirdi.
Arı gibi arı vız.